For centuries, people have been talking about a fountain of youth, and scientists have been trying to find ways to reverse the aging process for decades. And researchers at the University of Alabama at Birmingham have made mice look good by reversing age-related wrinkles and hair loss at the genetic level. Something else that could change everything. It could change everything. It's like
Sonsuza dek genç kalmak nasıl olurdu? Kırışıklıkların, hastalıkların ve diğer yaşlılık belirtilerinin olmadığı ütopik bir hayat. Modern bilim, yaşlanmayı hastalık olarak kabul ettiğinden bu yana süreci yavaşlatacak gençlik iksirleri üzerinde çalışan araştırmacılar tarafından müjdeli haberi bekler olduk. Yüzyıllardır süren gençlik çeşmesi arayışı mitlerden simyaya, oradan bilime sıçradı ve günümüzün modern laboratuvarlarında devam ediyor. Yaşlanmanın bir hastalık olduğu gibi ele alınması gerektiğine ilk dikkati çekenlerden biri, İngiliz bilgisayar bilimci ve biyolog Aubrey de Grey olmuştu. Ona göre tıpkı diğer hastalıklarda olduğu gibi yaşlanma semptomlarının da belirlenip üzerinde çalışılması gerekiyor. Gray'e göre yaşlanmanın asıl sebebi hücrelerimizin başa çıkamadığı çöp malzemelerin zamanla birikmesi. Gray'in görüşüne katılan bilim insanlarının sayısı gün geçtikçe arttı. Üzerinde bilimsel bir fikir birliği sağlanmış olmasa da yaşlanmanın tedavi edilebilir bir hastalık gibi görülmesi gerektiğine katılan araştırmacılar, şimdi onu yenmenin yollarını arıyor. Yaşlanma dediğimiz durum hücresel evrede başlıyor. Hücrelerimiz bölünmeye devam ettikçe bir noktadan sonra işlevselliklerini kaybetmeye başlayıp bozuldukları için içlerinde saklanan yaşam şifreleri yani DNA iplikçikleri de bundan olumsuz etkileniyor. Artık eskisine oranla daha hassas olan hücreler bu aşamadan sonra yaşlanmanın kaçınılmaz sonuçları olarak adlandırdığımız çeşitli hasar ve hastalıkların ortaya çıkmasına neden oluyor. Araştırmacılar bu süreci yakından izlediklerinde fark ettikleri ilk şey, her bir DNA sarmalının ucunda bulunan kromozom koruyucu uzantıların, yani telomerlerin zamanla kısaldığı oluyor. Her hücre bölünmesinde bir parça daha kısalan telomerleri anlamak son derece önemli. Çünkü bunlar hücrelerimizin yaşam süresini belirleyip yaşlanma sürecini yönetirken bir yandan da kanser riskine dair ipuçları veriyor. Telomerler yaşlanmayı durdurmanın anahtarı gibi görülüp bu konudaki ilk araştırmaların odak noktası oldu. Fakat zaman içinde bu yapının sanılandan çok daha karmaşık olduğu ortaya çıktı. Biyologlar, telomerlerin yaşlandıkça kısaldığını keşfettiklerinde düşündükleri ilk şey şuydu: Bu süreci durdurmak istiyorsak, onları uzatmanın bir yolunu bulmalıyız. Ancak sonradan anlaşıldı ki, telomerlerin aşırı uzun olması da kanser riskini arttıran faktörler arasında. Yani bu hücresel saatlerin mükemmel bir ince ayara ihtiyacı var.
Telomerler üzerinde yapılan deneylerle başlayan saatleri ayarlama çalışmaları, yaşlanmayla ilişkilendirilen genlerin belirlenmesiyle bambaşka bir boyuta taşındı. Bu süreçte rol oynayan genler, gen düzenleme teknikleriyle yeniden yapılandırılabiliyor. Örneğin 2016'da Salk Enstitü'de yapılan bir araştırmada, deney farelerinin genlerine müdahale edilerek yaşlanma süreçleri durduruldu. Sadece bununla da kalmadı. Ömürleri de %30 gibi dikkat çekici bir oranda arttı. Öyle ya, ilk adımı başarıyla tamamlayıp yaşlanmayı yavaşlatabileceğimizi gördüğümüze göre hasarlı dokulardan tamamen kurtulup genç kalarak yaşlanmayı da başarabiliriz. Bunun anlamı gözler, kalp, kemik gibi yaşlanma sürecinde zarar görmeye başlayan tüm organ ve dokuların tekrar sağlıklı fonksiyonlarına geri döndürülebileceği. Yapılması gereken şey ise hücreleri yeniden programlamak.